Basketball.com.tr'ye hoş geldiniz. NBA haberlerini Kaan Kural'la değerlendireceğiz. Biraz aslında daha geçtiğimiz hafta olan bir şeyden bahsetmek istiyorum. Yeni bir şey değil ama bahsetmemiz gerekiyor. Karl Anthony Towns 47 sayı 18 rebound aldı. Takım kaybetti. Ve <laughs> Anthony Davis yaptı.
Anthony Davis yaptı diyoruz biz ona. Anthony Davis yaptı.
Sonra da hüzünlü bir açıklama yaptı. Daha fazla yapabilirdim, atabileceğim sayılar vardı, alabileceğim reboundlar vardı. Alamadım demiş.
Ya ben biliyorsun Towns'u çok seviyorum. Hatta sezon başı programını seyreden seyircilerimiz bilir. Genel tavrını çok seviyorum. İşte bu Garnett ayrılırken merak etme abi emin ellerdeyiz falan deyip o kendine güvenini göstermesi vesaire. Fakat Towns abi artık saçmalamaya başladı. Kendisine fazla yükleniyor abi. Yani ondan beklentiler aşırı yüksekti biliyorsun. Hatta bu seneki şeyde yanılmıyorsam GM anketinde, genel menajer anketinde bir takım kursan ilk alacağın kim oyuncu kim olurdu da Karl Anthony Towns bayağı tepeye çıkmıştı. Yani geçen sene yılın çaylağı olduktan sonra büyük sükse yaptı. Hatta Anthony Davis'i solladı yani.
Evet.
Hani genç uzunlar beklentisi. Yani bu sene Anthony Davis tekrar tahtını geri aldı en iyi genç büyük yetenek olarak. Towns ise yani şimdi bocalıyor dememek lazım ama geçen senenin üstüne koymamış gözüküyor. Ya da geçen seneden daha iyi oynamıyor. Bir de şimdi Thibodeau gelince, Minnesota'da sakatlar iyileşince falan herkes Minnesota'dan 50 civarı galibiyet bekliyordu ki bunlardan biri de bendim. Oralara da hiç ulaşamadılar. İşler kötü gidiyor. Yani daha doğrusu kötü gidiyor demek doğru değil. Beklentilerin altında gidiyor. Fakat abi işin ilginç yanı bunu her ne kadar takdir etsem de, çok takdir etsem de Karl Anthony Towns gerçekten kendisinden, herkesin beklentisinden daha fazla beklentiye sahip. Ve bu yüzden en fazla Towns'un o çıkışı yapamamasına Towns kendisi sinirleniyor. Ama bunu yapma abi. Hakikaten yapma yani.
Biraz da sanki takım biz daha ne yapmamız gerekiyor kazanmak için bir kendi psikolojileri bozuk gibi hissettim ben bu açıklamadan sonra.
Abi bu kadar uzun süredir kaybetme geleneği olan, NBA'nin biliyorsun en uzun süredir playoff yapamayan takımı, yani kazanmayı bilmeyen bu kadar genç oyuncuları NBA platformunda hemen kazanan bir kültürü yerleştirmek çok kolay değil abi. Beni en şaşırtan yalnız bir Thibodeau takımının bu kadar kötü savunma yapıyor olması. Ben bunu da yani şimdi oyuncuların atletik yeteneklerine falan baktığın zaman, yani ham maddesine baktığın zaman bunun da tecrübeyle, alışkanlıkla falan alakalı olduğunu düşünüyorum. Bu sene olmayabilir abi o çıkış. Bu kadar yani takımın Thibodeau'nun da özellikle Towns'un kendisinin de bu kendi üzerinde beklentiden dolayı yarattığı stresten bir arınması lazım abi. Yani 47 sayı 18 rebound muydu? Öyle şey.
Hı hı.
Abi olur. Anthony Towns geçen Anthony Davis 52 sayı 22 rebound yapmadım. Yapar abi. Yapar bu adamlar. Hani bunun potansiyeli sahipler. Ama her gün yapamazsın doğal olarak. Önemli olan ne kadar istikrarlı yaptığın ve üstüne üstlük illa da ben bunu yapamadım o yüzden takım kaybetti. Abi böyle bir şey yok ya. Hani LeBron James yıllarca yeri göğü birbirine kattı. Kazanamıyordu takımları yani. Hani kazanamadığı zamanlar da oluyor. Daha gerçekçi bakmak lazım veya en azından o beklentiler yüzünden kendi üzerine daha fazla yük bindirmeye gerek yok yani. Psikolojik yük bindirmeye gerek yok.
Kendine başka bir yük yükleyen ve bütün beklentileri de karşılayan başka bir adama geçiyorum. Russell Westbrook. 4 tane üst üste triple double yaptı. Konuşmamız gerekiyor. Geçen hafta konuştuk ama 4 tane üst üste triple double yapılır mı arkadaş? Ve hepsini de kazandılar o 4 maçında.
Sezonu triple double ortalamayla oynuyor ya.
Evet, şu anda triple double ortalaması. Baktım bir önceki maçına, bu 4 triple double'dan önceki maçına 9 asistte kalmış. Yani o da aslında bir asist daha yapsa gene triple double.
Ya şöyle en son uzatmada kazandıkları maç neydi? Psikopatça oynadı gene. Maçın sonunda üçlü atıp şey yaptık. Uzatmaya götürdü maçı. 2 gün önce. Neyse önemli değil kim oldu. Abi bunların hepsi şu anda tüm NBA'de en çok izlemeyi sevdiğim ve maçı açıksa abi o adamın maçı kaçmaz dediğim adam kesinlikle Russell Westbrook. Yani çünkü Westbrook şu anda bilinen bütün basketbol ilkelerinin canı cehennem abi. Ben yıkarım. Sizin kurallarınızla oynamıyorum. Benim kurallarım olacak. Benim irademle ve benim isteğime kimse karşı duramaz. Kurallar, prensipler, setler, düzenler vesaire değil. Benim içimdeki ateş her şeyi yakar geçer diyor ve yakıyor da. Inferno gibi bir durum oluşturuyor. Fakat abi şöyle bir şey var. Mesela o uzatmaya götürdüğü maça bakıyorsun. O son maçı uzatmaya götüren üçlük var. İnanılmaz. Bir topu alıyor, geri adım atıp üçlük atıp maçı beraberliğe getiriyor. O ana kadar 5'te 0 üçlüklerdi. O ilk attığı üçlük maçtaki mesela. Şimdi Westbrook'un yaptığının akıl almaz olduğuna hiç şüphe yok. Belki de modern zamanlarda görülmüş en dehşet verici ve en etkileyici ve en insanın aklını başına alan performans. Dediğim gibi en çok onu söylemek istiyorum. Fakat benim Westbrook'la ilgili geçmiştiğimiz yıllarda, geçen seneki playoff'lar hariç düşüncem değişmedi. Ya Westbrook'a ben hala çok hayranım vesaire. Fakat onun kanalize edilememesinin ne kendisinin ne Billy Donovan'ın yani ne takımının onu yeterince kanalize etmemesinin çok ciddi israf olduğunu düşünüyorum. Yani gerçekten Westbrook'un bu enerjisini, bu çabasını israf ediyoruz. Ve bu beni yani ben verimlilik takıntılı bir seyirci olduğum için bu beni biraz rahatsız ediyor yani. Çünkü bir taraftan da yani hiç ilgilenmeyip bir şey yapıyorum. Yani vay anasını abi adam neler yapıyor diyorsun yani. Hayran diyorum. Fakat bunu kanalize edilebilse bu daha çok sonuca dönük olacak. Ama öyle değil. Ne Westbrook ne Oklahoma City böyle oynamıyor. Burada alınan sonuçlara da bakıyorsun. Abi işte 4 maç üstte kazandılar. Ondan önce de 4 maç üstte kaybetmişlerdi. Hani Abi bu kadar harika bir gösteri yapıyorsun. Fakat aynı dairenin etrafında dönmeyelim. Ya yarın bir gün Westbrook biraz yorulmasına ihtimali de düşük, ayrı konu. Çünkü nükleer reaktör gibi adam ama ufak bir bu kadar kendini oyuna verdiği zaman ufak bir sakatlık yaşaması vesaire. Üstüne üstlük mesela savunma konsantrasyonu falan acayip düştü abi ya. Yani bu kadar olmaz yani.
Yok yapmıyor savunma canım.
Hiç yapmıyor. Rebound almak için çok pozisyon kaybediyor falan. Ya bunlara gerek yok, anlatabiliyor muyum? Ha bu olağanüstü performansın yanında çok, çok küçük detaylar var. Bunlara takılmamak gerek belki de. Yani belki de abi otur izle, bundan büyük şov mu var diyorsan ki ona katılırım. Bak aynısını ben de söylüyorum. Babacığım hiç takılma onlara. Otur izle, bundan daha güzel şov yok. Ama işin eğer teknik yorumuna geliyorsan, yani benim işim olarak ben yorum bunun sonucunu yorumlamak, daha doğrusu neye yol açtığını söylemek zorundayım. Onlara yani çok küçük detayları değiştirse çok daha etkili olacak yani. Onu söylemeye çalışıyorum. Ama ya abi yani greatest show on basketball, yani basketbol sahasındaki en büyük şov ya. Bundan daha büyük şov yok yani. Eğer basketbol bir görsel eğlence ise bundan daha büyük bir şey yani şey gibi. Basketbol sahasının Michael Jackson'ı yani, anlatabiliyor muyum? Yani şey değil. Hani eğer müzik dünyasında Michael Jackson çok özel bir yerdeyse bunu Michael Jackson, bundan daha büyük iyi performans yok. Bu şey LeBron değil abi, Durant değil, Curry değil. Hani hiçbirinin veremediği bir görsel ziyafet sunuyor yani.
Saçmalık.
Çok saçma bir şey.
<laughs>
Yani rakamlar zaten ortada yani.
Conley sakatlandı. 6-8 hafta yok. Arası yok. Çok da iyi gelmişti en az, evet.
En az.
Çok da iyi başlamıştı sezona. Memphis'te iyi gidiyordu bence.
Sakatlığın ne olduğunu biliyor musun?
Neymiş? Tendonla ilgili bir şey mi?
Yok.
Ne?
Bel kemiğinde yani çatlak ve küçük kırık parçaları. Ama şöyle kulağa korkunç geliyor tabii.
Oo.
Ama ben de okudum. Ulan benim biliyorsun evlat olduğu için hani merak ettim ne olduğunu sakatlığın. Kulağa korkunç geliyor ama kulağa geldiği kadar korkunç değil. Sadece dinlenecekmiş yani özel bir tane. Dinlenerek o sakatlık ve onun etkileri, o kemikler yani mikro çatlaklar anladığım kadarıyla kaynayabiliyormuş. Ama 4-6 hafta vücudun vereceği reaksiyona bağlı diyorlar. Hani ona göre 4 haftada da iyileşebilir ama 6 haftada iyileşmeme ihtimali, yani tam olarak oynayacak hale gelmeme ihtimali de var.
Hı.
Yani kulağa çok kötü gelen ve aslında tuhaf, pek adını duymadığımız, yani pek eşine rastlamadığımız zor bir sakatlık ama kulağa geldiği kadar da tehlikeli değil benim anladığım kadarıyla.
Yeni CBA'de
Bu arada sakatlık demişken Khris Middleton'la ilgili son haberi biliyor musun?
yok.
Abi,
Sezonu kapatmıştı en son, ne oldu?
benim evlat o biliyorsun. Abi biliyorsun onun sakatlığı hamstring, bu baldırın altındaki ana kiriş, vücuttaki en güçlü tendon, tüm vücut ağırlığının 27 katını falan taşıyor.
Hı.
Öyle acayip bir şey. Ana. Biliyorsun o Boozer'a çok olurdu. Gerildiği zaman işte hafif böyle tendon lifleri koptuğu zaman falan 2 hafta, 3 hafta, oyuncudan oyuncuya 4-5 hafta. Peki bütün sezonu niye kapatıyor abi hamstringde?
Abi adamın hamstringi dizdeki eklem bağlantısından kopmuş. Bu şeye benziyor. Bir sporcu için en ağır sakatlık hangisidir? Şu anda. Aşil kopması değil mi?
Aşil, evet.
Onun 5 katını düşün. Aşil değil. Hamstringi kopmuş. Aşil topuktan kopuyor ya. Bu şeyden kopmuş.
Canım acıdı.
Ben ya yıkıldım ya, yıkıldım yani.
Çok zor dönmesi o zaman.
Hani şöyle işte onu da biraz araştırdım. Hiç kimse bir şey söyleyemiyor. Yani vücudun vereceği reaksiyona bağlı diyorlar. Ama çok kişi iyimser değil. Ha tabii insan bir oyuncunun başına gelmediği zaman çok üzülüyor falan ama bir taraftan da ben hani hep söylüyorum bunu. Sporcular veya koçlarla ilgili çok büyük talihsizlikler, şanssızlıklar, bazen haksızlıklar olduğu zaman asla şunu unutmayın. Bu adamlar en azından çok zenginler. <laughs> Yani bir daha hiç basketbolla ya da sporla ilgilenemeseler bile güzel bir hayatları olacak. O yüzden tabii ki çok hepimiz üzülüyoruz. Onun için de üzülüyoruz ama en azından bir teselli her zaman var. Yani hayatları bitmiş değil yani.
Tabii canım, 50 milyon dolar mı almıştı en son? O civar.
Ne fark eder abi yani.
CBA, yeni CBA ile ilgili konuşalım istiyorum. 15 Ekim'de başlaması sezonun konuşuluyormuş. Böylece daha az, yani üst üste maç yapma ihtimali azalıyor takımların öyle olduğunda.
Şu anda takım
Pre-season kaldıracaklar biraz. Azaltacaklar maçları.
süper fikir abi. Süper ama bunun zaten aklın yolu bir. Herkes biliyordu. Bu sezon takım başına yaklaşık 10, 16 ortalama back to back, yani arka arkaya maç oynuyorlar. Bu durumda 6-7'ye indirebilecekleri söyleniyorlar arka arkaya oynanan maçlar. Çünkü arayı açıyorsun ya, yani 10 güne doğru kaydırdığın zaman. 7-8 tane kalacak ve arka arkaya oynanan maçların azalmasından daha güzel ve oyunculara daha iyi gelecek bir hareket olamaz. Aklın yolu bir yani, çok şaşırtıcı değil. Yani mesela en basit örneği Houston Golden State maçı yerel saatle 11.30'da bitti. O maçın bitişinden bitiş düdüğüyle bir gün sonra Denver maçının hava atışı arasında 20 saat vardı. Bu arada biliyorsun San Francisco ile Denver arası 1600 kilometre.
Bir gün bile yok.
1800 rakım farkı var. Düşün bak sen 20 saat değil mi? Bitti maç. Maçtan sonra işte giyiniyorsun, duş alıyorsun, röportajlar, röportajlar çıkıyorsun.
3 saat yol.
Hava işte spor salonundan çıkışın en iyi ihtimalle bir saat. Bir saatte havaalanına gitsen 2,5 saat uçuyorsun abi. İniyorsun, bir saatte oteline gitsen, yerleşsen falan, yattın, kalktın, maça çıktın abi.
Evet. Çok saçma. Çok saçma.
Yani.
O maçı da kazandılar.
Kazandılar abi, ben kesin kaybederler diyorum ya.
<laughs>
Bahisçiler biliyorsun şey üstünde handikap veriyordu herkes. O kadar yani o kadar yoldan gelmiş, yürüyecek hali yok diye çat diye kazandılar bir de.
Son olarak Steve Kerr ile ilgili konuşmak istiyorum. Sırt ağrıları için marihuana kullandığını açıklamış.
Ne güzel.
İşte ama izindeyken kullandım Takımın başındayken değil demiş. Bütün büyük liglerde de ileride kullanılacağını düşünüyorum demiş. Ama benim burada takıldığım nokta şu: Steve Kerr'ün <laughs> Klay Thompson'dan, ondan da bir sonraki program bahsedeceğiz Klay Thompson'dan.
Klay Thompson'dan almıştır abi. Evet.
Benim takıldığım nokta şu: Steve Kerr sanki eskisine nazaran daha sinirli, daha huysuz bir adam gibi gözüküyor bana kenarda.
Normal, normal.
Devamlı ağrısı varmış çünkü. Geçmiyor adamın ağrısı.
Abi adamın başına gelen yani tabii çok daha ağır şeyler var da çok çok büyük talihsizlik. Biliyorsun omurilik sıvısı kan dolaşımına karıştı. Çektiği ızdırabın haddi hesabı yoktu yani. Baş ağrılarından dolayı matkapla başımı delmek istiyordum falan filan diyordu. Yani bu çok büyük talihsizlik. Bu arada biliyorsun hastane hatası. Hastane hatası demeyelim de hastane talihsizliği hatası arası bir şey. Hani bu böyle bir risk var. Düşük bir risk ama oluyor. Neyse. Abi yani şimdi Amerika'da biliyorsun 4 eyalette serbest bırakıldı. Geçtiğimiz tabii herkes Trump'ın seçimiyle ilgilendiği için o seçim sırasında bazı eyaletlerde seçimle birlikte yani başka bir oy pusulasıyla referandumla yapıldı. 3 eyalet daha serbest bırakma kararı aldı. Nevada aralarında var. Amerika'da 7 eyalete çıkıyor serbest bırakma. Yani tamamen serbest bırakacaklar marihuanayı. Çok kısa bir süre sonra marihuana ve esrarın tüm Amerika genelinde serbest bırakıldığını bir iki tane tutucu eyalet belki şey yapar da bırakıldığını görebiliriz. O yüzden Kerr'ün açıklamasında zaten Kaliforniya'da yasak ama medical yani tıbbi marihuana serbest. O da tıbbi olarak kullanıyor tabii ki. Ama Kaliforniya'da çok kısa bir süre sonra tamamen serbest bırakacağı söyleniyor. Bir sakınca yok. Zaten Klay Thompson nasıl olursa abi Klay Thompson bilir bu işleri yani onu sormak lazım yani.
Dediğim gibi bir sonraki programda ondan da bahsedeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz paylaşmayı, arkadaşlarınıza göstermeyi ihmal etmeyin diyelim. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.